Birkaç gün önce Leman gazetesi böyle bir karikatür yayınladı arkadaşlar. Konusu Selamün aleyküm, ben Muhammed. Aleyküm selam, ben de Musa. Yani burada aslında kısaca Filistin-İsrail savaşı üzerine birazcık yorumlamalar yapılmış ya da İsrail-İran savaşı da olabilir, tam bilmiyorum. Lakin burada kısaca anlatılan şey savaş sonucu hem Müslümanların hem de Yahudilerin öldüğü üzerine bir karikatür yayınlamışlar. Lakin özellikle bizim Türkiye'deki radikal Müslüman kesim, hatta onlar radikal Müslüman da diyemeyiz çünkü Müslüman dediğin az biraz okur, anlamaya çalışır. Bunlar dümdüz radikalin de radikali bir kesim. Diyorlar ki aha bak, dur dur birazcık daha maymunsu yapmam lazım. Aha bak, ben Muhammed'im hakaret, hakaret, hakaret etmek. Bu yapmak unga bunga, yıkıp yıkmak. Unga bunga deyip saldırmaya başlamışlar. Leman binasının önünde toplanan pek çok kalabalık hatta sözler söylemeye başlamış. Kemalist kesim yıkılacak, peygamberimiz için can verir can alırız diye böyle radikal radikal konuşmuşlar. Hatta bu olaylardan dolayı Taksim'de gösterilere bile girmişler. Polislerle çatışmışlar ve biz burada ise polislerin aslında gerektiğinde nasıl şiddete başvurmadan işleri halledebileceğini görüyoruz. Keşke biraz Saraçhane'de öyle bir şeyler görseydik. Lakin neyse, yani sonuçta bunlar gerçekten doğru olanı yaptıkları için, yani böyle kahpe CHP'liler gibi haksız olan İmamoğlu'nu savunmak için değil de tamamen haklı olduklarını düşündükleri bir sebepten dolayı polislere saldırıyorlar ve polisler ise çok doğru bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle AK Parti'nin zoruna gitmemesi için, affedersiniz, adaletin zoruna gitmemesi için bir şey yapmıyorlar. Lakin arkadaşlar bugünse Leman dergisinin müessese müdürü olan 80 yaşındaki AY gözaltına alındı. Ve bunun üzerine ise pek çok kişi konuşmaya başladı. Mesela başta Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Peygamber Efendimiz'e küstahlık edenler bunun hesabını hukuk önünde verecek diye açıklamalarda bulundu. Lakin arkadaşlar birazcık gerçekçi düşünürseniz buradaki görseli eğer ki 10 saniye bile düzgünce bakarsanız ve IQ ortalamanız 90'ın bir tık üzerindeyse anlarsınız ki burada bahsedilen şey aslında Muhammed dediğinden kişi gerçekten adı Muhammed olan rastgele bir kişi. Nasıl ki Musa direkt peygamberi tasvir etmiyor. Muhammed'in konulmasının nedeni ben şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü Müslümanlar arasında en çok konulan isim Muhammed. Yahudiler arasında ise en çok koyulan isim Musa. Bu bilinen bir şey yani nihayetinde peygamberler çok tanınan ve çokça sevilen kişilerdir. Bu nedenden dolayı onlarca insan isimleri Muhammed koyar. Hatta benim kardeşim ismi bile Muhammed. Yani Muhammed ismi çok yaygın. Lakin bu arada konu gereksiz bir linç arkadaşlar. Yani burada bildiğiniz tamamıyla bir linç kampanyası başlatılmış. Lakin burada özellikle Kemalistler yıkım şöyle böyle demişler. Lakin arkadaşlar bir şey unutuyor bunlar. Leman gazetesi HDP'ye bağlı bir gazete. Yani kendileri aslında HDP'li. Böyle CHP'li, MHP'li değiller. Lakin bu çok da umurlandı değil başta bizim reis olmak üzere. Çünkü sen mesela Leman gazetesi üzerinden HDP'yi eleştirirsen ne olur? Böyle alttan alttan gidilen koalisyon girişimleri çöker. Sonra böyle HDP şey der. Ya kardeşim size ne? Ben istersen bunu yaparım, istersen direkt Allah'a şey yaparım, direktse CHP'yi, direktse sizi yaparım. Benim o 100'e yakın milletvekilimi istiyorsanız kulak vereceksiniz, kulum olacaksınız, köpeğim olacaksınız, istediğimi yaparım derler. Ve diyorlar da sonra zaten. Yani son hali gördükçe benim de sinirim bozuluyor.
Çünkü insanların bu kadar cahil, cüheyla olduğunu görmek Celal Şengör'ün Türk halkı cahildir sözlerine biraz daha katılmamın nedeni oluyor. Ki bakın arkadaşlar, o kadar eminim ki üstteki insanlar, adlarını vermiyorum. Üstteki insanlar şu an o kadar farkındadırlar ki yani burada olanların tamamıyla böyle olmadığını. Lakin adamların prim kasması lazım bir yandan da. Ve şey demeye lazım. Bakın bu CHP'liler dinimize dalga geçiyor deyip kırılgan ve üzgün AK Parti oylarını geri kazanmak istiyorlar. Bu nedenden dolayı bunu yapıyorlar. Peki bu nasıl sonuçlanacak? Dediğim gibi arkadaşlar, Leman gazetesinin müdürü tutuklanmış. Pek çok makam ve mevki sahibi de tutuklanacaktır. Lakin onlar büyük ihtimal yakın dönemde serbest kalır. Yoksa bu bizim HEDAP kesimiyle aralar kötüleşmeye başlar. Bu göz kararı bir tutuklamadır arkadaşlar. Yakında haber yapılmadan bunlar salınır. Ve bunlar da tekrardan ve tekrardan CHP'yi gömecek haberler yapmaya başlarlar. Şimdilik ise benim diyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Peki sizin bu karikatürden neler çıkardınız? Bu konudaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdilik benim diyebileceklerim bu kadarlık. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.
Tanrı unutmuş olsa da. Tanrı unutmuş olsa da.